Araç yolun ortasındaydı.
Uğraşma, uğraşma usta. Usta uğraşma zaten. Bir şey olmazsa gene patlatır.
Of. Nasıl yapalım? Son anda çıktık. Bir akıl verirseniz <laughs> çok mutlu olurum. Hatta karşıda bina olmayan yere yakın duruyordu. Arkada bir bina yıkılınca biz yardıma koştuk. Arabadan iner inmez de bunun katı çok yüksekmiş. Karşı tarafa kadar yığıldı zaten. Bu çöktü.